Batu tamam lan. Arkadaş gol yedim ya. Gene ne var? Oğlum dert misin? Git.
Deniz Adamı kanalından hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Evet, Hakan abi yok. Çünkü Hakan abi şu an içeride oyun oynuyor.
Biz de oyun oynarken onu biraz kızdıralım.
Hadi bakalım.
Hareket sağlayalım. Hadi gelin gidelim. Oyununu bozalım.
Hadi geç abla.
Servis etti. Evet, Rodriguez kardeşimiz. Devam ediyoruz maça.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aşkım maç yapıyorum.
Ne maçı? Keşke beraber bir şey yapsaydık. Bugün tatil ya. Bugün izin günümüz, tatil günümüz.
Ama oyun oynamayı seviyorum.
Olsun.
Tamam. Yani şu anda ne yapmamı istiyorsun benden?
Oyununu bırakmanı istemeyeceğiz ama neyse hadi biraz zaman tanıyalım sana.
Neyi bırakmamı istiyorsunuz peki? Oyunu bırakmamı istemiyorsanız?
Tamam bırakma, devam et. Ne diyelim? İzin tatil günümüzde oyun oynuyorsun ama.
Evet arkadaşlar, pardon, ilerliyoruz şu anda. Yani şu anda ne yapmamı istiyorsun? Canlı yayın diyorum. Ne yapayım söyle.
Ama bir şey yapma.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Vazgeçtim.
Teşekkür ediyorum. Birazdan oyunun bittiği zaman yanına geleceğim hemen. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kaptırmış kendini, acayip bir şekilde oyun oynuyor. Biraz kızdırmaya çalıştık ama sakin görünüyor. Bilmiyoruz, biraz sonra bir daha bakalım ne yapacak.
Alabilir misin? İstersen ben alayım geleyim. Abla. Hızlı birdenbire gir, birdenbire çık.
Aleykümselam, aleykümselam. Evet.
Abla hiç çaktırmadın.
Televizyonu kim kapattı?
Çalmak istedim ama.
Ha, kapatmamışlar. Bakın
<laughs> Çalmak istedim ama fark ettim.
arkadaşlar, bakın çok önemli maçlardayım. Fenerbahçe'yi temsil ediyoruz. 9 milyon euronun üstünde para mevzu bahis.
Oo, oo. Fenerbahçe'yi temsil ediyoruz.
Lütfen kamera şakası yaparsanız şu anlarda yapmayın dedim. Oldu da olmadı. Offside.
9 milyonun üstünde para söz konusu.
Abla sonuçta oyun parası, gerçek para değil.
Kamera şakası yapıyorsanız yapmayın dedi.
Demek ki kızacak.
Kızdıralım mı kızım babayı? Ha?
Abla daha farklı ne yapabiliriz?
Ay bilemedim. Ciddi ciddi oyun oynuyor şimdi. Paradan falan bahsediyor. Ne yapalım? Ne yapalım kızım? Seni vereyim mi babaya? Hı? Seni vereyim mi babaya?
Hadi Anabel'i de ver abla.
Hadi bir deneyelim seni vermeyi.
Abla sert gir.
Evet. Aç.
Biz geldik.
Abi hoş geldiniz de gele gele bir oldunuz ya. Allah Allah.
Niye kızıyorsun aşkım ya?
Evet.
Bizimle ilgilen biraz.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sert bir orta. Dışarıda. Güzel.
Çok mu kızdın?
Hayır, niye kızayım canım? Ne alakası var? Oyun için sana mı kızacağım? Batuhan'cığım göğe yorum yapıyordum burada. Jason. Evet. Serdar Aziz. Çok güzel. At aradan acı. Gol mü geliyor ne? Sert vurdu. Direkten. Direkten. Evet.
Ne kadar heyecanlı.
Anabel'cim merhaba. Sen de mi maça sardın?
<laughs> Ne kadar heyecanlı gördün mü kızım? Haydi babası.
Gol mü ne? İş Allah'ım, ikinci direk.
Haydi.
Bir tane daha alalım. Yemedi. Bir saniye. Arkadaşlar maç yapıyorum. Adamı delilendirmeyin.
<laughs>
O kumandayı var ya.
Ne yaparsın?
Durdurdum ben de maçı arkadaşlar. Küçük bir teknik arıza var burada. Evet, teşekkür ediyorum. Maçımıza devam ediyoruz. Evet.
Abi bu mikrofon ne işe yarıyor?
Ağzına sokmaya yarıyor Batu. Yani mikrofonu. Evet.
Ben konuşsam benim sesim de gidiyor mu?
Gidiyor.
Şarkı söylesem.
Sen. Hemen söyle.
Şarkı söyleyelim mi kızım?
Evet arkadaşlar, ortamızı yaptık. Vurduk. Aman be. Batu ünlü oldu. Neden biliyor musun? Televizyona çık.
Elvida <laughs> bir belalı başımsın. Elvida.
<laughs> Komiksiniz arkadaşlar ya. Ne paket, hediye paketinden mi çıktınız? Ne yaptınız? Çekil şuradan be. Ya arkadaş. Ya yemin ediyorum var ya, dertsiniz siz ya. Hadi lan çıkın dışarı.
Elvida. Bir belalı başım.
Yala yala, bok var bende, yala. Ne istiyorsun kızım? Söyle ne istiyorsun?
Bize ne?
Ver. Ver.
İlgilenmeyin mi?
Ver. Ver elini bakayım.
Ver elini kızım. Elini ver kızım babaya. Merhaba de babaya.
Kızım. Kızım. Hadi Batu yallah.
Yallah yallah dedi.
Batu yani var ya, neyse. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2-3 tane parazit var içeride. Ya Batu şu televizyonun önünden çekilsene oğlum.
Ya arkadaş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, kızdırmayı başardık.
1-0 öndeyiz.
Çok fena kızdı, oyununu bozduk. Değil mi kızım? Bozduk mu oyununu?
Müsaade et.
Evet, oyununu bozduk. Neyse, rahat bırakalım da oyununu oynasın bari biraz.
Bence biraz daha kızdıralım.
Yürü oğlum, arkadaş trensin sen, yürü be.
<laughs> Abla. Abla. Elektrikli süpürgeyi al. Süpürmeye başla. O da elektrikli süpürgeyle süpürsen abi. <laughs> Hadi hadi son.
<laughs> İş bugün bir tane.
Şuna bir bak. Ya arkadaş nesin sen ya? Seni iyi transferde başarılı.
Gidelim elektrik süpürgesiyle odayı süpürelim. Kızdıralım biraz daha.
Al işte ya. Ya arkadaş gol yedim ya. Vallahi git başka yerde yap şunu ya.
Ama süpürmem lazım.
Lan daha dün süpürdüm burayı.
Hayır, toz yapmışsın. Süpürmem lazım.
Arkadaş gol yedim, gol.
Yeme. Niye kızıyorsun?
Batu çek desem çekmezsin, ağzına sıçtım.
Ben oyunumu oynuyorum.
Şimdi çekeceğin tuttu lan.
Aşkım biraz süpürelim kay ya.
Aşkını sıçarım şimdi, yürü git.
Ya süpürmem lazım. Çok pis burası.
Siz şimdi şaka yapıyorsunuz değil mi? İkinize de ben bir şaka yapacağım ki var ya. Al ağzına sok onu.
Abi içme diye alıyorum.
Ya sinir ettiniz adamı.
Çok mu sinir oldun aşkım? Çok mu kızdın aşkım? <laughs> Ama da biz de süpürdüm aşkım.
Bitmedi mi lan?
Bitmedi. Ama kaymadın kadar süpürelim. Ama bırak oyunu.
Ya sabır ya selamet ya. Ne kadar sürecek daha? Ya Bahar gitsenize şuradan Allah'ını seviyorsanız ya. İyi ki video kaydı yapıyorum dedim ya. Ya of.
Çok kızdı, hadi gidelim.
Tamam mı?
Tamam, oda da temizlendi.
Hadi lan. Kapıyı da kapat. Arkadaş ya. Bir de gol yedin ya.
Süpürme bitti şimdi senin hadi.
Çok çok kızdı artık.
Gelin desem gelmezsiniz ha.
Diyorsun. Emin misin? Çekim yapıyor ama.
Hı?
Çekim yapıyor.
Biz de yapıyoruz.
Evet, süpürdük. Şimdi gidelim bir de silelim. Hadi odayı sileceğiz.
Ya sabır arkadaş ya. Gene ne var? <laughs> Bahar, çok gıcıksın bak, yürü git.
Efendim aşkım.
Oraları silip duruyorsun sadece, onunla halı silinmez, hadi hadi.
Valla halı silmeyeceğim, burayı sileceğim.
<laughs> Senin ağzına edeyim.
Çok kızdım. Aşkım çok kızdım.
Sopa da yok ağzına tükürecek gibi vurayım şunları.
Hakan abi bu var.
Ağzına sopa gel buraya. Ağzına
<laughs> Abi bu var. Bu olmaz mı?
Oğlum dert misin, git şu. Perdeye değme.
Bak işte.
Allah abi. Hadi biz gidelim.
Tamam, mutlu oldunuz mu? Ha, al, al bunu da, hadi gari, hadi, hadi, hadi kapıyı da kapat, hadi.
Hadi gidelim. Kızdırmayı başardık, hadi gidelim.
Batu defol.
<laughs> Hadi gidelim Batu. Çok kızdı.
Ya ses bile sizi kaydediyor, hadi lan.
Aa gerçekten mi? Evet. <laughs> Tamam.
Sana ben şarkı söyle deyince şarkı söylemezsen bak ne yapıyorum seni.
Evet, kızdırdık. Çok fena kızdı. Sopayla dövecekti Batu'yu ya.
Bahar bir daha gelmeyin bak.
Gelmeyin bir daha diyor.
Tamam abi, bir daha gelmeyiz.
Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ama gelmeyiz bir daha.
Aşkım, aa peçeteni attın ya, geri vereyim.
Peçeteyle boğarım sizi, hadi.
Gelmiyoruz abi bak bir daha.
Tamam.
Hadi gidelim. Kaçalım.
Batu tamam lan. Ya yok ya, yok abi, kapıyı mı kilitleyeyim ya? Anahtar da burada yok ya, ağzına sıçayım.
Anahtar dışarıda, ben kilitlerim istersen.
Kitle lan kitle, girme sen de içeri. Hadi. <laughs> Batu yemin ediyorum var ya, ağzına bir şey fırlatırım buradan. Oğlum yok ya. Sümük gibi yapıştın ya. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum ben gene. Hadi. Oğlum. Batu. Ya içine sıçtım videonun be.
Ay, montajda kesersin.
Bahar sana bir montaj yaparım, şaşarsın sen de. Ulan hepinizin zorluğunda gene bunları yeneceğim lan.
Evet, Hakan'ı kızdırmayı başardık. Deniz adamı, kızgın bir deniz adamı olarak görüntüledik bugün.
Ama daha fazla zorlayamadık yoksa bizi dövecek.
Evet. Aynen. Sopa falan almaya başladı eline. Dayak yemektense artık vedalaşalım.
Evet, Deniz Adamı'nı görmüş oldunuz.
Aynen.
Bu tarz videoların, şakaların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz.
Önceki videoları izlemek için yandaki kartlara tıklayabilirsiniz. Deniz Adamı'ndan sevgiler, saygılar.
Görüşürüz.